<laughs> Kıçıma niye vuruyor kız? Baba bak kıçıma vuruyor bak. Sapık kız. Sapık.
X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you.
Tüm herkese merhaba, ben Bilal ve bugün sizlerle Minecraft Famılycraft'ın on ikinci bölümünde efendim. Evet arkadaşlar, on ikinci bölüm, ikinci sezon on ikinci bölümdeyiz. Ee, şu an e, orucum zaten, büyük ihtimalle siz de oruçsunuzdur veyahut da orucunuzu açtıktan sonra da izliyor olabilirsiniz veyahut da oruç tutmuyor olabilirsiniz. Yani oruç tutan arkadaşlar şimdiden sabırlar diliyorum arkadaşlar. İnşallah e, oruçlarınız kabul olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, ben aslında daha çok Famılycraft daha azaltmaya çalışıyordum ama e, bir önceki videoda ben bin beğeni gelirse arkadaşlar mutlu olurum dedim. E, bin beğeni gelmedi. O yüzden biraz moralim bozuldu. E, çekesim gelmedi uzun bir süre ama yine de devam edelim arkadaşlar Famılycraft serimizi. O yüzden bu videoya biraz beğeni gelirse mutlu olurum efendim. Daha ne kadar beğeni gelirse o kadar hızlı devam edelim arkadaşlar. Bunu da bir söylemek istiyorum. E, evet şimdi hemen videomuza başlayalım. En son ne yaptığımızı hatırlamıyorum çünkü o yüzden o kadar moralim bozuldu ya. En son de herhalde mod paketini verdim. Ha, acıkmışız bir de. Tam da acıkacak zaman bulduk. Şimdik. Benim kendi eşyalarımı ben nereye koydum acaba? O kadar şeyim falan vardı. Ultimate Sword burada. Baltayı şöyle koyayım. Kullanmam zaten. Hmm, başka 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 başka. Asıl kullandığım şeyler nerede benim ya? Sen gel bir. Sen de bir gel, belki kullanırsın. Hmm, bakalım bu neymiş? Şöyle olunca neymiş? Ha o bunda aslında şey de var ha, çok iyi aslında bu. Crafting table da var. Ya başka nerede başka bir şeyimiz var? Bakalım hemen onları arıyorum. Hmm, oh kaç tane şu gereksiz şeyden var ya. O altın elmaları coşturmuşuz. Tamam şimdi efendim. Biz hala e, torunumuza falan bir isim veremedim. Gelinimize isim veremedim. Yorumlara baktım. E, ama şimdi onları koymadım. Bir sonraki bölümde zaten onları da göstereyim size arkadaşlar. E, şu anda onlara isim vermedim. Hepsini okuyamadım çünkü hepsini okuduğum zaman veririm diye düşünüyorum. O yüzden e, haksızlık olmasın diye hepsini okuyunca vereceğim isimleri. Şimdi bakalım. Başka alacağım bir şey var mı şu an? Aa, benim baltam falan nerede ya? Baltam falan. Kazmam baltam diyorum. Şunu alayım şöyle. Sen de gel. Tamam. Normal bir de yemek alayım değil mi? Normal bir herhangi bir yiyecek. De burada yiyeceğim kalmamış benim sanırsam. Golden Apple'dan fazla Golden Apple en fazla olan şey şu an bende. Yuh. Bakalım bizim uşaklar ne yapıyor. İki tane oğlumuz burada. Neydi bunların adı? Bu hangisiydi bakayım? Emrecan ile Mert.
Ee, hemen şuraya bakalım. Aa, bizim karı nerede acaba? Ha, orada uyuyormuş. Neyse. Onu sonra toparlarız. Şimdi bir de şuraya bakalım, kızımız var mı bakalım. Hop, iki tane. Kızlarımıza bakalım nasıl. Bu Beril miydi bu? Aynen, bu Beril. Bunu hatırlamıyorum. Bu Alev. Bu neydi? Sıla, evet. Neyse efendim. O işe devam ediyoruz. Ben şu hemen şu bir kırayım da yapayım. Heh. Tamam. Ee, B, bir dakika. Heh, tamam neyse. Şimdi efendim akşam arası bir uyuyalım ya. Sabahleyin işimizi hallederiz. Bu arada bir çocuğumuz yapalım değil mi? Çocuğumuz oldu mu ki acaba? Çocuk yaptım mı en son? Envantere bakalım, çocuğumuz oldu herhalde. Bakalım o. Dur bakayım. Erkek çocuklarımız neredeydi? Heh, buradaydı. Hemen buraya koyalım. Hop pat. Evet, Erik. Erik. Oğlum Erik. Lan Erik. <laughs> Erik adında oğlumuz oldu. Bir oyna yapayım dur çocuğumla bakayım. İşler değil lan. Oyna bakayım hop bir de hop. Beni yakalayamazsın dedi. Tamam. Şimdi efendim uyuyalım. Sabahleyin bir uşak daha yaparız. Hemen şuradan bir çocuk yapalım. Bebek yap. Hobi hobi dedi, hobi dedi, hobi dedi. Allah kız. Evet arkadaşlar, ben beğenmeyi sizin yaptığınız yorumlara bakıyorum şu an. Ee, one minute, one minute please, one minute. Ee, Bilal şu an e, isim yüksekleri. Evet arkadaşlar, şu an bakıyorum. Tony Stark, J R Melih Dur ismi ve kız arkadaşımız. Ee, abi kız olursa ismini Melis koy, büyüyünce evlenir çocuğun ismi Ömer koy. Zaten şu an yorumda görüyorsunuz. Değişik bir yorum yazmış arkadaşımız. Ee, ablası herhalde bir şeymiş. O yüzden e, aşağıda zaten yorumu görüyorsunuz. O yüzden çocuğun ay neydi ismi unuttum bak. Yazacağım şeyi unuttum. Neydi? Melis, evet. Şu an Melis yapıyorum kızın ismini. E, evlendireceğim zaman da o, e, damadın ismini de Ömer yap. Ömer miydi? Onu yapacağız. Aşağıda zaten gördünüz az önce yorumlarda. Yorumu aşağı koydum zaten az önce. Orada görmüşsünüzdür. Ana bizim şeye saldırıyorlar la. Baba baba. Bizim o kadar muhafız falan hiç bakıyor bak. Bak görüyor musun? Muhafız gelene kadar öldü. Cık. Sen ne yapıyorsun bakayım? İki saat sen gelince. Aa, o sizden iyi lazım olur. Sen ne vereceksin? O iyi lazım olur. Lazım olur. Sen ne vereceksin? Ee, hediye bakayım. Ya şu malzeme verenleri istemiyorum. Ha, demir. Ver, lazım olur. Sen ne vereceksin? O elmas lazım olur. O da ne iyi, iyi lazım olur. Hop. O emerald. Tamam. Bayağı bir şeyimiz oldu. Bu hediyeleri ben bir ara daha fazla toplarız. Şimdi bakayım. Hop. Oo, bayağı elmas verdi ya. Bizim torun ne etti bakayım? Torunumuz nerede? Torunumuz nerede? O kadar kalabalık ki buradan bulunmaz ki torun ya.
Şuna bak. Çok kalabalık. Neyse. Bu ne kalabalık? Onu bilirsiniz. Ay şu an çok acayip tarihi bir espri yaptım. Abi şuraya her... Ana dur bir şey mi gördüm? Aynen aynen bak. Çok iyi erken, erkenden gördüm, çok iyi oldu. Gel bakayım. Buna da bir şey mi takip ediyor beni? Ne o? Sincapmış. Gel lan, Mantis miydi bunun adı, neydi? Neydi bunun adı? Gel lan. Şimdi Mantis gel bakayım, hop. Tek attım hop. iki üç hop. Öl lan. Evet öldü. Bak şu bölümü bir isterseniz bir tane süper kahraman yapalım. Ya hangisi yapsam ki ya? Bir şuna bakalım bakalım. Bir sürü süper kahraman var ama bakalım Spider-Man falan yapabileceğiz miyiz? Spider-Man yapmak isteyelim bakalım. Ne lazım bunun için? Ee, burada aktif cloth'umuz yok fazla. O yüzden bunu yapamayız şu an. Hmm, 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 hmm. Bu nasıl? Bunu da yapamayız şu an. Zorro. Zorro nasıl yapılıyormuş? Asıl Zorro basit ha. Bakalım vampir. Vampir nasıl yapılıyor? Vampir şu an böyle yapılmıyor. Hmm, Batman. Batman nasıl yapılıyor? Batman. Buradan Batman'e gel. İki tane Batman var ya. Ya bu Batman yapılmıyor. Bu diğeri yapılıyor, anlayamadım. Hmm, Batman'in maskesi, Batman'in üstü. Hmm, Batman de uzun ya. Bat Batman de biraz zormuş. Iron Man nasıl? Iron... Oo, Iron Man öküz gibi zor. Iron Man yapamayız. Yani şu anda yapamayız aslında. Yaparız ama. Hmm, bakalım bakalım. Şimdilik o zaman Deadpool vardı. Bir de Deadpool nasılmış? Deadpool. Ay aldım, aldım mı lan? Ay bunları almışım ben. Şunları atayım ben şöyle. Bakayım. İyi aslında bu kolay. Red Cloth, Cloth. Şu nasıl yapılıyor mutant gene? Onu bilmiyorum. Nedir tuğlası? Nedir'e gideriz? Sıkıntı yok. Hmm, aslında bunun belki Deadpool yapabiliriz bu bölüm. Olmazsa Nether'e mi gitsek bu bölüm ya? Çünkü aslında Cloth falan da lazım. Şey yapalım o zaman. Bir keşfe çıkalım arkadaşlar. Hem de ben bir şuradan şey yapayım. Dur ya da şey yapma. Oraya, oraya gitmem gerekiyor ama şuradan hop. Hop hop hop. Ve makasımızı yaptık. Şimdi hızlı hızlı o tarafa doğru gidelim diyeceğim de. Ee, neyse. Dur dur. Şey var mıydı? Evde bal varsa bal alalım. Bal, bal yiyince böyle hızlanıyoruz arkadaşlar. Bunu da zaten görmüşsünüzdür. Görmüşsünüzdür nasıl bir cümledir? Anlamam zor. Şimdiki. Burada bakalım. Butter Candy iki tane varmış. Bakalım başka nerede var? Var mı burada başka? İyi, bir tane daha çıktı. Hmm.
Şu an burada göremedim. İki tane de buradan çıktı. Hmm, burada yok. Varsa da göremedim. Burada da yok. Neyse. Yeterli şimdi on bir tane. Şunu yiyelim bakayım, bak bak hemen nasıl hızlanacağım. Vaa! Az zıplama desteği ve hız veriyor. İkisini de veriyorum şimdi ha. Bu çok iyi oldu şimdilik. Bayağı bir ilerleyelim. Bizim tavuklar hala yine yumurtlamıyor. <laughs> Kaç bölüm. Ha, bir şey bağırıyor sandım ya. Şey biz, o, o bizim bağıran kuş vardı ya onun işine. E ben bir tarafta hani sanki şey var gibi hatırlıyordum ya. Koyun var gibi hatırlıyorum bir taraflarda. Şunu öldürelim gelmişken. Hop. Tamam. Şimdi abi buralarda niye şey yok? Anlamıyorum ya. Yumurta. O kadar tavuk var, yumurta yok. Şimdi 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 abi bayağı da abi her yer tavuk ama yumurta niye yok ya? Bizi torun yapmak için var yumurta lazım bize. Hop bidi hobidi hobidi hobidi. Aslında kurt bulmamız lazım aslında bu bölüm. Aslında bir, bir dakika. Deep bul. Üst, üstü içinde. Ay yine aldım yanlışlıkla, neyse. Nedir tuğlası? Red cloth. Cloth sıkıntı değil ya. Red cloth yapmakta bir şey yok. Yün bulmamız lazım bir sürü sıkıntı. Sadece yün. Yün nerede? Yün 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 yün. Ah. Acıktık. Ama öküz gibi yün bulmamız lazım. O yüzden biraz sıkıntı. Fazla yün lazım bize. Biraz aslında şey de lazım. Yani ip de lazım. Aslında evde yün var mıydı hiç bakmadım ama neyse. Artık dönüşte bakarız. Şimdiki. Hoppa. Abi zıplayamadı. Şöyle şöyle gidelim. Şuralarda bir şey. Abi niye hiç yok? Aa bu ne? Aa kız arkadaş şeysi. Aa yün. Lan dur lan dur lan dur lan. Öldürme lan. Ulan tam şey bitti ha. Neyse. Şimdi zaten şunu öldürünce gelir bir sürü. Gel bakayım dostum. Şuna da yukarıda bir şey var. Dur. Anam arı nerede? Arı kayboldu. Dur. Önce arıyı öldüreyim. Kızlara dalıyor çünkü. Kızlara dalma. Neredesin? Gel bakayım. Hop. Karıyı bırak. Kızı bırak, beni al. Kız seni kurtardım. Artık bana dönersin. <laughs> Dön bir kere. Çat çat çat. Ama Allah'ım ya. Oruç oruç ne yaptım ben ya? Danana. <laughs> Şurada bir şey vardı ha. Orada duruyor hala. Ya bundan bir tane elmas çıkıyordu sanırsam. Öyle bir şey olması lazım. Şöyle gelelim. Abi ne karmaşık kuru kuşuk yerler bunlar ya. Şunlara da bir tanesi bir tane kıza vereyim de dur.
Aynen. Bir tane elmas vermiş olması lazım. Neyse. Şöyle gidelim. Bir tane kızı, bir tane şu kurtardığımız kıza bir tane de bir gül verelim de iyice gönlünü. Oo! Emerald pickaxe çıkmış la. İyi iyi. Bizim normal şeyimizden iyi. Elmas baltamızdan iyi, tamam. Kurtardığımız kız nerede? Onu kendime aşık edeceğim. Neredesin kız? Kız neredesin? Şu mu ki? Ay bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Aha bu. Kız. Aha bikinili kızlar. O, o bikinili kızlar. Aa bak ne yapıyor lan? Baba baba. Kıçımı şaplak. Kıçımı şaplaklıyor. <laughs> Kıçıma niye vuruyor kız? Baba bak kıçıma vuruyor bak. Sapık kız. Sapık. Bikinili sapık kız. <laughs> Videonun adını böyle koyabilirim. Bak aa bir şey atıyor. Aa burada şey, şey atıyormuş. Şuradaki şey e, şu topuklu ayakkabı atıyor. Bak gördünüz mü bak. Gördünüz mü? Ama benim sana bak şöyle bakınca götüme şaplak atıyor gibi bak bak. Çat. Çat. Götüme şaplak atan kız. Neyse. Ee, kız zaten beni şimdi takip eder büyük ihtimal. Takip etsene kız. Neyse. Videomuzu biraz daha devam edelim. Ee, aa ne güzel yün bulmuştuk lan. Nerede acaba onlar şimdi? Onları ben nerede bulacağım? Nerede oyunlar? Aferin bize. Bulamadık şimdi. Kaybettim. Güzelim buldum. iki üç tane koyun buldum. Onları da kaybettim herhalde. Heh buldum tamam. Burada bir yerdeydi. Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Aşağı atlayayım. Heh. Aa bu da siyah yün ya. Bir tane beyaz koyun vardı. Beyaz koyun nerede? O iki tane varmış hem de. Tamam şuna da pıt pıt yün yontalım hemen. Bir tane daha var hop. İyi, iyi. Bu kaç tane oldu şu an? Ha bebeğin büyümemiz hazır arkadaşlar bu arada. Bebeğimiz büyüyecek. Ee, beş tane yünümüz oldu bile ne. Tamam şimdi bu taraflardan biraz daha devam edelim. Araya, aha bir tane daha çıktı. Kaç oldu? altı oldu. Evet. Bikinili kızlar beni coşturuyor. Sapık bikinili kız kıçıma şaplak attı. <laughs> Neyse şimdi bak. Beni böyle yapmak zorunda bırakıyor. Sinir oluyorum ya. Neyse bu taraflara doğru devam edelim. Biraz şey aramamız lazım artık yani. Neydi onun adı? Ee, neydi onun adı ya? Yün falan aramamız lazım. Süper kahraman olmamız lazım artık. Yeni şeylere yönelmemiz lazım. O yüzden arkadaşlar hemen bir süper kahraman yapmak için önceki Deadpool'dan başlayalım dedim. Deadpool bayağı güçlü bir karakter zaten. Işınlanıyor falan, can regeneration falan olması lazım. E, candan yeni, yenilenmesi. Aha karşıda şey var. Aa bu ne? Bu da mı kız? Kız, kız, kızmış. Kız değil sandım ilk başta. Oo bizim kız kayboldu. Gelmiyor bizim kız. Bu mu bizim kız? Oo bizim kız buymuş lan.
Şurada bir tane daha koyun var arkadaşlar. Şurada da bir tane ağaç var. Ben bu ağacın içine girdim miydim önceden bilmiyorum. O ağacın içinde e, boz, yani küçük böyle ağaç canavarlar gibi bir şey oluyordu. Onu o, o ağaca girdiğimi hiç hatırlamıyorum. Girmiş de olabiliriz yani. Şu hop alalım. Bir tane çıkıyor. Bazen iki tane çıkıyor, bazen bir tane çıkıyor ya. Keşke iki tane çıksa. Şimdi sanki buraya geldim gibi ya. Baksan şuraya falan kırmışım. Geldim geldim ben buraya geldim. Aynen ben buraya geldim. İyi hatırladım, ben buraya geldim geldim. Hatta bak. Baksana odunlar falan hala duruyor. Gelmişim ben buraya. Kız şu karıncaların ne taktın sen de be? Oo, akşam oluyor lan. Neyse, sıkıntı olmaz sanırsam. Şöyle biraz daha gezersek. Abi lan niye yün çıkmıyor ya? Koskoca yerde sekiz tane yün buldum şimdi ben. Aha bir sürü daha koyun. Oh bir sürü koyun. Hop. İkişer ikişer, ikişer ikişer çık lan. Yeter ama. Bak. Siyahtan iki, üç, üç tane falan çıkıyor. Beyazdan bir tane çıkıyor abi. Ne saçma bir şey ya. Bu kız da bak kahverengi, normalde kahverengi saçlı suya girince kızıl saçlı oluyor. Renk değiştiriyor kızın saçı. Kız ne diyor? O bir sürü koyun buldum lan. İyi iyi. Dur bakayım acıkmışız ya. İyi iyi, bura bayağı koyun cenneti. Nasıl bulduk lan? Bu ilk defa böyle arada bir şey rahat güzel bir şekilde buldum yani. Hop iki tane falan çıktı. Sana o bayağı bayağı çıkıyor lan. İyi bak buradakiler güzel. Burada bol koyun var. Hoşuma gitti. Gel bakayım. Hop. O üç dört üç dört tane falan çıktı lan. Bak. Demin sekiz tane değil yirmi yedi tane oldu. on dokuz tane buldum. Hatta şu an şurada birkaç tane daha koyun var. iki üç tane daha. İyi iyi, iyi. Bayağı hafızat topladık ya. Bayağı iyi gün topladık. Şöyle hemen şunları da toplayalım. Hop. Sen de gel. Obey. Tamam, başka kaldım şu taraflarda. Bir tane daha şurada siyah koyunumuz var. Bir tane daha beyaz koyunumuz var. Hop sen de gel. Ulan yumurtla ya, yumurtla ya. Heh. Anam şey attım yanlışlıkla. Makas attım ha. Şurada aha bir tane daha koyun var. Hop. Bayağı koyun çıktı ya. İyi, çok hoşuma gitti bak bu iş. Yine şu evlerden var. Şu evlerden her yerde var, anlamadım. Bir boka da yaramıyor yani. Çok gereksiz yapıtlardan bir tanesi. Şu bu tarafa gelmiş. Az bir şey daha şu tarafa gideyim. Olmasa oradan sonra döneceğiz. Videoyu kapatıp da dönebilirim belki. Sıkıcı olmasın diye. Şurada bir şey mi savaşıyordu? Şöyle gidelim bakalım da. Sanırım buralarda bir şey yok ya. Vallahi yok gibi. Ay bu arada arkadaşlar iftara şu an bir buçuk saat falan kaldı. Acayip. Anam bunu. Ay farklı bir şey sandım burayı. Şuraya yine. Aa bak şu ağaç eve girmedik bak. Şuraya girmedik.
Hatırladığım kadarıyla tabii ki. Gel bakayım dostum. Bak vurmadan kaçıyor. Sonra deli niye Bilal kızdın? Baksana. Aa şu, şu şeyden canavardı. Hiç sevmem o canavarı. Altta böyle solucan gibi bir şey sürekli vurup duruyor. Bu ne? Aa orada farklı bir şey var. Dur oraya gireriz. Bak güzel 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 şeyler bulmaya başladık. Şimdi bak bak. Şu canavar. Oy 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 oy. Kırıl bakayım. Hı. Hop. Bir tek sen kaldın. Oba tamam. Bakalım buradan çıkacak. Hiçbir bok çıkmadı tabii ki. Kız burada bizi bekliyor. Yani şurada bir şey vardı. Nerede o? Yılan gibi bir şey vardı. Nerede la o? Kaçtı mı kayboldu mu? Ay şu canavar geldi yine. O koca yılan kayboldu mu la? Allah Allah. Koskoca yılan kayboldu la şuradan iki tane odadan bir şey alıncaya kadar. Neyse artık yapacak bir şey yok. Allah Allah. Nereye gittik ya? Neyse şu tarafa gidelim bakalım. Bu taraflarda heyecanlı şeyler oluyor. Dın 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 edin. Başka bir şey yok sanırsam ya. Şurada bir şey mi var? Patatesmiş. Patates diyorum. O çılgın hırsızlar. Aa, koyun buldum yine biraz daha. Şu koyunları da toplayalım artık. Dönelim artık. Gel bakayım hop. Tek atarım. Hop o iyi fırttırdılar. <laughs> İki tane, içine iki tane çıkardı. Tamam başka da bir şey kaldı mı bakıyorum. Tamam artık eve dönüşümüz başlasın arkadaşlar. Bayağı kaç metre öküz gibi uzaktayız şu an. O bunu alacak kadar da yerimiz yok mu ya? Sen git bakayım. Gerek uranyum önemli bir şey. İp de önemli bir şey. Şu an barut atalım. Ee, seni atalım. Hadi gel devam edelim. Sonra şunu zaten atacağım. Şunu zaten atacağım. Tamam. Şimdi şu altın parçalarını da atayım. Bir sürü altın parçam var evde. Kız gel çabuk. Kızı da eve götüreceğiz ama yani karımız varken kızı eve götürmek de sıkıntı yani. Neyse. Şu bakayım o koca yılan nereye gitti ben onu anlayamadım ya. Koskoca yılan kayboldu birden gözden. Gözden kayboldu biri. Buraları belki ben arkadaşlar kesebilirim sıkıcı olmasın diye ya da hızlandırabilirim, bilmiyorum şu an. Evet arkadaşlar eve geldim, bayağıdır yürüyoruz. Ee, kaç dakika oldu videonun da bakmayı unuttum ya. Of niye bakmadım ben ya. Neyse. Bizim kız da geliyor böyle. Şimdi bakalım bakalım buralara. Hop bir tane daha kadar şuralarda. Abi niye bu yumurtlamıyor anlamadım ya. Allah Allah bu tavuklar neden yumurtlamıyor ya?
Şimdi Deadpool'un kafasını yapsak şimdilik. Ben de Black Iron var mı acaba ya? Aa, name. Aa, name dediği herhalde bizim şey torun olması lazım. Bu niye bir şey attı lan? Bu canavar mı vardı? Yo. Sabah oluyor bu arada ha. Kız sen gelme lan. Allah şunu koydurdun bana. Allah belanı vermesin senin gibi kız gibi. Senin gibi kız gibi Allah belanı vermesin. Boş yere obsidian'ı şey yaptırdın bana. Neyse willpower da eline verdim. Onunla geri dursun. Selam tatlım. Selam. Selam karıcığım. Kız kız. Gel şuraya. Kapat. Belli olma. Saklan, seninle gizli aşk yaşıyorsun. <laughs> Neyse. O öküz gibi kırk tane yünümüz olmuş. Şimdik. Bir ses geliyor. Ne sesi ya? Asiktir, dur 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 dur. Çekil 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 çekil. Abi dur dur dur, lütfen saldırma ya. Ya abi köstebek geldi ve canım yok. Ama şeyim yok. Koşabilecek şeyim yok. Köstebek dur. Köstebek dur, buraya gel. Buraya gel köstebek. Buraya gel, aynen, çocuklarıma saldırma. Gel buraya. Köstebek buraya gel köstebek. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Ağzına sıçtım senin çocuk. Şerefsiz. Çocuklarımı öldürecektin lan sen benim. Allah'tan eve erken geldik. Aaaa! Şerefsiz. Çok sinirlendim arkadaşlar. Özür dilerim, şeref, küfür ettim. Şerefsiz dedim ama. Yani çocuklarım ölecek yine ya. Kaçtı bak şu, şu kendi içine ediverdi iki dakikada ya. Şuna bak ya. Kız arkadaşın da bayağı canını indirdiler yani. Ahlaksız haysiyetsiz. Bu ne ya? Az kalsın bir daha ölecekti ha. Allah'tan hepsi buraya girdi. Neyse ben ne yapacaktım? Arkadaşlar video kaç dakika olmuş? Şu an, şu an ona bakıyorum bir saniye. Ee, görünmüyor mu buradan ya? Oo, yirmi artı bir bu kadar daha dersek. Arkadaşlar yirmi dakika geçmişiz. Ee, diğer bölümde artık e, şey yapacağız. Yani diğer bölümde artık Deadpool'u falan tamamlamaya başlarız arkadaşlar. Ben bu bölümün sonunda bir e, maden falan toplayayım. E, diğer bölümde görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Ne kadar hızlı beğeni gelirse, ne kadar çok beğeni gelirse o kadar hızlı geleceğini biliyorsunuz zaten. O yüzden beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın efendim. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Bay bay.